Makamdan yönetimi benimsemeyen Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, hizmet denetimlerine hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Akevler Mahallesi 21. Sokak'ta parke taş öncesi hazırlık çalışmalarını yerinde inceledi.
Muhtarım, Akevlerimizde sırayla bütün sokakları yapa yapa geliyoruz.
Evet.
Altyapısı bitmiş olan sokaklarımızı yeniliyoruz. Şu anda da Akevler 21. sokaktayız.
Evet.
Ekiplerimiz hızlı bir şekilde önce yolun ıslahını, daha sonra sıkıştırmasını müstakil parke taşıyla yaparak tertemiz, pırıl pırıl bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuş olacağız.
Sağ olsun.
Yine mahallemizde temizlik birimlerimiz çalışarak toplu temizlik çalışması yapıyor. İnşaat alanlarındaki lüzumsuz molozları temizliyoruz. Böylece temiz bir çevre olsun istiyoruz. Mahallemize, Antakya'mıza hayırlı mübarek olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.